Orada bekle, bir tane çek, çek, çek. Ya bir tane ön ayağından tut, ön ayağından tut.
Bir tane çek hayvan, iki tane hayvan.
Abi bir çek ya, bari o kaçmamışlar.
Çek, çek, çek.
22 senedir bu işi yapıyorum. 2 senedir ihracat yapıyoruz. 30 bine yakın ihracat talep üzerinde ihracat yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bu ihracatı hem Özalp ekonomi için, hem Türkiye ekonomi için, hem çiftçilerimiz için büyük bir avantajdır. Ne kadar talep olursa o kadar göndeririz.